Evet arkadaşlar, herkese hayırlı cumalar. Bugün 31 Mart 2023 Cuma. Hepinize hayırlı cumalar tekrardan. Allah herkese sağlık ve sıhhat versin ya Rabbi. Arkadaşlar, sağlık ve huzur. Allah'tan başka bir şey istemeyin. Yemin ediyorum, sağlık ve huzur. Huzur. Zaten huzurun oldu mu sağlığın oluyor. Sağlığın yerinde de olduğu zaman da huzurun oluyor. Bakın. Görüyor musunuz? Tablo gibi bir memleket. Size hem tabloyu çekiyorum hem de bak beni izleyin. Lena kızım, ne yapıyorsun? Dedeme diyor musun yine? Dedeme. Benim bir tane torunum var. Allah herkese nasip etsin. Ben şimdi YouTube'da beni izliyormuş ya. Bir de ben kuzuları, muzuları, kedileri, köpekleri de çekiyorum. Diyormuş ki anneannesine, anneanne, dedeme, dedeme. Anneanne demiyor, anneanne, anneanne. Öyle diyor yani. Dedeme, dedeme diyormuş. Arkadaş var mı böyle bak. Ya ben böyle bir şey bak dün gördünüz. Lapa lapa kar yağıyordu. Ama dün gece -4 dereceydi arkadaş. Burası Sakarya Kuzuluk. Burası Sakarya'nın Kuzuluk ilçesi. Ve inanır mısınız arkadaşlar, bir soğuk vardı akşamleyin. Ben hayatımda böyle bir soğuk daha yaşamadım bak. Bak havanın güzelliğine bak. Bak güneşimiz var. Yukarıda tepede. Gördünüz mü? Güneşi tabii şey yapamıyoruz. Güneş ışık çok şey. Evet, parlıyor görüyorsunuz. Tabii ne yapalım? İnşallah ileride ünlü birisi olursam, Allah kısmet ederse çok güzel bir kamera alacağım. Şimdi var ya bak ben size şu tabloyu, karşıdaki tabloyu var ya bir göstersem var ya şok olursunuz. Kaan Bey, benim Kango yok kanka. Benim Kango ha, benim Kangom buraya gitmiş bak. Kaan, benim bir yeğenim var da onu güldürmek istiyorum. Ben eskiden hep böyle devamlı bu çekimleri yapıyorduk. CD atıyordum. Onu da bilgisayarlarda, televizyonlarda izliyorduk. Benim gri bir Kangom vardı. Üzerine de kar yağardı. Hep öyle derdim, benim Kangom. Şimdi de artık benim Opel'im diyorum. Şimdi de böyle bir Opel'imiz var yani. Bak böyle Opel'i, evet. Burada da benim Serkan kardeşim var, Iğdırlı. Allah razı olsun. Evet, çok iyi bir arkadaş. Kayınvalidesi de çok iyi bir insan. Vallahi. Daha bizi ilk tanır tanımaz Allah razı olsun. Hemen dedi, kayısı göndereceğim, meyve göndereceğim. Kargoyla Allah razı olsun. Kim yapar bunu ya? Dansöz Hüseyin, sen yapar mısın? Sen yapmazsın. Bir de benim Faik Alkan kardeşim var. Bir de o yaparsa yapar. Faik Alkan da yapar vallahi. Allah razı olsun. İzmir'de Ali Baydemir arkadaşım var.
Asker arkadaşım benim. Bir de şeyde Giresun'da, Bulancak'ta Piraziski Nefsi Piraziz köyünden Yusuf Özdemir var. Sağ olsun onun eşi. Allah razı olsun. Her sene bize karalahana dolması gönderirdi, mantar gönderirdi. Ama ne yapalım artık. Allah herkesten razı olsun. Artık unutulduk, yaşlandık. Ne yapalım? Onlar da mantara gitmiyorlar herhalde. Gitseler gönderirlerdi. Şimdi Yakup Bey de oraya gitti. Yakup Özdemir kardeşi de oraya yerleşti. Çocuklar da Tekirdağ'da okuyor. Ne yapalım? Allah herkese sağlık versin. Allah hepinizi başımdan eksik etmesin. Vallahi işte kanalıma abone olun. Herkesten kanalda bahsediyorum. Bir de Giresun'da Hakan Bekdemir var. Halil Karakaya kardeşim var. Allah herkese öyle dost versin. Ozan reisimiz var. Evet. Yunus var. Sivas Gürünlü Yunus'umuz var. Mücahit var. Polis arkadaşım. Yani yeğenim sayılır tabii. Arkadaş dediğime bakmayın siz. Mümtaz var. Ama Mümtaz bazı zaman hayırsız ya. Kaç seferdir arıyorum. O da bir yere tayini çıktı da yerini söylemeyelim. Onlar memur olduğu için olmaz, söyleyemem. Evet. O da sağ olsun arıyoruz ama yok hiç. Buradan da beni izliyorsa duyuyordur inşallah. Tamamını izlerse videonun. Arkadaşlar bakın dostluklarınızı bitirmeyin. Vallahi diyorum bak. Bak kardeşler birbirinizden iyi geçinin. Kızlar, kız kardeşler, erkek kardeşler, kuzenler, akrabalar. Bak hepinize söylüyorum. Mahmut kardeşim, Nihat kardeşim, bak sana da söylüyorum. Bak sizi de katıyorum. Bir tane de Urfa'da bir kardeşimiz vardı ama bizi unuttu, Allah razı olsun. Ahmet Çini Bey. Hatırlarsın, hiç unuttu. Ne arıyor, ne soruyor, telefon açıyoruz açmıyor. Zaten ben onu açmıyorum. Onun açması lazımdır. Ben küçüğüm çünkü. Şey, büyüğüm pardon, özür dilerim. Onun bana bu telefonları açması lazım. Bak size tabloyu yaşattım arkadaşlar bak. Hem konuştum hem şey yaptım. Herkes hakkını helal etsin. Konuşurken de bir kusurum varsa da beni affedin. Tamam mı? Heh. Fuat abim seyrediyordur bunu. Müslüm de seyrediyordur. Yeğenlerimden de Burak da seyrediyordur tahmin ediyorum. Batu da bana aboneymiş. Defne'yi bilmiyorum abone mi değil mi? Tabii bunun yanında İpek bana abone. İpek Malkoç var. Bayezid Malkoç var. Değil mi İpek? Bayezid. Evet, Hakan Bekdemir. Bir de çocukları var. Giresunlu Hakan Bekdemir. Beyza var, yeğenim. Ondan sonra Necmi var. Beyza'dan Allah razı olsun. Sağ olsun. Mama vermişti. Bereketli bir mama hala veriyor, dağıtıyoruz. Sağ olsun. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Allah hepinize sağ.
Sağlık ve huzur versin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bakın bizim çeteler de orada yatıyor arkadaşlar. Gördünüz bakın. İki tanesi kalmış. Normalde 12 13 tane ama hayvanlar bir yere sığındı herhalde ya bu köpekler. Ben öyle tahmin ediyorum. Vallahi. Evet. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.